Selamünaleyküm arkadaşlar. İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde bu görmüş olduğunuz görsel üzerinden hac farizasının nasıl yerine getirildiğini anlatmıştık. Dedik işte bir hacı adayı ihrama girer. İhrama girdikten sonra gelir Mescid-i Haram'ı tavaf eder. Biz buna kudüm tavafı deriz. Ondan sonra telviye günü, yani Arefe gününden bir önceki gün Zilhicce'nin sekizinci günü telviye günü dediğimiz o günde Arefe'ye hareket eder. Vakfesini yapar. Arefe günü güneş battıktan sonra, yani akşam vaktinden sonra Müzdelife'ye doğru hareket eder. Sabah namazı vaktinde, yani Fecr-i Sadık ile beraber Müzdelife'de vakfesini yapar. Orada güneş doğduktan sonra Mina'ya hareket eder. Mina'dan sonra da şeytan taşlamayı da yaptıktan sonra, yani bayramın birinci günü şeytan taşlama yaptıktan sonra tıraşını olur, kurbanını keser ve bayramın birinci günü Mescid-i Haram'a tekrar gelir. Bu sefer ziyaret tavafını yapar. Bu ziyaret tavafı farz idi. Üç tane farzımız vardı. İhrama girmek, Arefe günü Arafat'ta vakfe yapmak. Üçüncü olarak da en son, yani bu sıralı hareketlerin en sonunda da tekrar mescide gelir, Mescid-i Haram'a gelir ve tavafını yapar. Biz buna ziyaret tavafı diyorduk ki bu da farzlardandı. Üç taneydi. Fazla ayrıntıya girmemiştik bir önceki dersimizde. Bu dersimizde de biraz daha haccın ayrıntı kısımlarını ele alacağız. İlk öncelikle hac nedir? Bununla bir başlayalım. Şimdi haccın tanımında diyor ki Kabe'yi ve çevresini, kutsal sayılan yerleri, Kabe ve çevresindeki kutsal sayılan yerler. Şimdi Kabe burası ve çevresi. Çevresindeki o kutsal sayılan yerler neresi de? Arafat, Müzdelife, Mina, şeytan taşlama olan bölge, Mescid-i Haram'ın kendisi, o mikat dediğimiz sınırlar, bunlar kutsal yerler. Kabe ve çevresindeki kutsal sayılan yerleri belirli bir vakitte, bu vakit ne zamandı arkadaşlar? Zilhicce ayı başta olmak üzere Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayı, yani Hicri takvimin on, on bir ve on ikinci aylarında belirli bir vakitte demiş olduğu bu vakit ve hac niyetiyle, buradan muhakkak niyetimiz hac niyeti olacak. Hac niyetiyle ihrama girecek. Usulüne göre vakfesini yapacak ve tavafını yapacak. Vakfe, buradaki farz olan vakfeyi kastediyor. Hangi vakfe? Arafat'ta vakfe. Vakfe ve tavaf yaparak, buradaki tavaftan kasıt da en sonki yapmış olduğu ziyaret tavafı. Yani ihrama girecek, birinci farzımız, vakfesini yapacak, Arafat'ta vakfe ikinci farzımız ve tavafını yapacak. Ziyaret tavafı üçüncü farzımız. Tavaf yaparak ziyaret etmekten ibaret olan ve aynı zamanda İslam'ın da şartlarından bir tanesi midir hac? Evet, İslam'ın şartlarından birini teşkil eden hem mali hem de bedeni bir ibadet midir? Evet, hem mali bir ibadettir. Çünkü haccı yerine getirebilmeniz için bir mali bedel şart. Zaten hac üzerinize farz olabilmesi için zengin olmanız gerekiyor ve bedeni. Biz bu ibadeti ne ile yapıyoruz? Bedenimizle yapıyoruz değil mi? Burada yürümek, beklemek, vakfe yapmak, şeytan taşlamak tamamen bedeni bir ibadettir. Ne? Hac.
Şimdi kısaca şöyle diyebilir miyiz haccın tanımına? Zilhicce ayında, hani dedi ya belirli bir vakitte, Zilhicce ayında ihrama girerek Arefe günü Arafat'ta vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmek. Doğru mu? Evet. İhrama giriyoruz. Arafat'ta vakfemizi yapıyoruz ve Kabe'yi tavaf ediyoruz. Ne zaman? Zilhicce ayında. Kısaca hacca bunu söyleyebiliriz. Haccı biz nereden çıkartıyoruz arkadaşlar? İslam'ın şartlarından birisi olduğunu. Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresi doksan yedinci ayetinden haccın farz olduğunu biz öğreniyoruz. Hac suresinde de haçtan bahseder. Fakat o Hac suresindeki haçtan bahsetmesi haccın farz olduğunun bir delili değildir. Orada daha çok İbrahim Aleyhisselam'ın insanları hacca davet ettiğini, yani haccın daha önceki milletlerde de var olduğunun bir göstergesidir Hac suresindeki ayet. Ama haccın farz olduğunun asıl ayeti Ali İmran doksan yedinci ayettir. doksan altıda da bahseder ama asıl farziyeti doksan yedinci ayettir. Peki hac ne zaman farz kılınmıştır? Hac Peygamber Efendimizin Risaletinin son senelerine doğru. Biliyorsun Peygamber Efendimiz Risaleti Hicri onuncu yılda on on bire doğru Risaleti bitiyor. İşte o risaletinin bitmesinden bir, bir buçuk sene zaman dilimi öncesinde, yani Hicri dokuzuncu yılında farz kılınıyor. Fakat bu Hicri dokuzuncu yılında farz kılınırken Peygamber Efendimiz bu ilk farz kılındığı sene hacca gitmiyor. Peygamber Efendimiz hayatında bir defa hac yapıyor. O yüzden sünnet hac yoktur arkadaşlar. Sadece farz hac vardır veya nafile hac vardır. Bir de adandığı halde veya bozulan veya adak olarak nezredilen hac vardır ki buna da biz vacip hac diyoruz. Yani ya farz hac vardır ya vacip hac vardır, bir de nafile hac vardır. Bunlar dışında üzerinizde farz olmadığı halde yapmanız gereken hac. İşte hicretin dokuzuncu yılında farz kılınıyor ama Peygamber Efendimizin hicretin onuncu yılında ilk haccını ve son haccını yapıyor. Hac ayları ne zamandır veya hac ne zaman yapılır? Hac ayları Ramazan bayramından sonraki bu ayları sayacak olursak arkadaşlar Muharrem, Safer, Rebiül Evvel, Rebiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan'dan sonra Şevval, Zilkade ve Zilhicce, yani onuncu ay, on birinci ay ve on ikinci ay. Fakat bu on ikinci ayın tamamında değil, on ikinci ayın sadece ilk on günü. Hatta on bir, on ikide, on üçü de dahil edebiliriz. Çünkü Zilhicce'nin onuncu günü kurbanın birinci günüdür. İkinci ve üçüncü günü de kısmi olarak hac devam etmekte aslında. Burada işte şeytan taşlamak, işte ikinci ve üçüncü gün şeytan taşlamak da var olduğu için Zilhicce'nin ilk on günü on bir, on iki, on üçü de dahil edebiliriz aslında. Peki hac kimlere farzdır ve hangi durumlarda farz olur? Şimdi haccın farz olabilmesi için evvela sana farz olabilmesi için, bana farz olabilmesi için o kişinin bir Müslüman olması gerekiyor.
Akıllı olacak, deliye hac farz değildir. Baliğ olacak, buluğ çağına ermiş olacak. Diyelim annesi ve babasıyla beraber hacca giden bir çocuk. yedi yaşında, sekiz yaşında anne babasıyla beraber hacca gidiyor. Daha sonra ergenliğe girdikten sonra o haccı yapması, yani şartları taşıması durumunda haccı yerine getirmesi farzdır. Çünkü o yedi sekiz yaşına gitmiş olduğu hac nafile bir haçtır. Yani baliğ olmadığı için o farz olan hac yerine geçmez. Zengin olacak, yani gidebilecek derecede mali zenginliğe sahip olmak. Hür arkadaşlar, yani şimdi eski devirlerden köle falan aklınıza gelecek ama günümüz ile kıyas edecek olursak şunu söyleyelim ki hapisteki bir insan veya tutukluluk altında olan bir insan hür olmadığı için ne kadar zengin olursa olsun bütün şartları bulundurmuş olsa dahi hür olmadığından dolayı bunun üzerine hac farz değildir. Ne zamana kadar? Hür oluncaya kadar, tutsaklığı bitinceye kadar. Sağlıklı olması durumunda hac farzdır. Eğer ki bütün şartları bulundurmasına rağmen sağlığı yerinde değilse şayet aslında yine üzerine hac farz. Nasıl? Vekalet yoluyla yerine başkasını gönderecek. Yol emniyeti. Şimdi hacca gideceksiniz fakat geçeceğiniz güzergah tabi yol emniyeti yok. Orada bir savaş var. Mesela şu an Suriye'de bir savaş var ve Suriye'den hacca gidemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yolunuzu Irak üzerinden çevirerek veya direkt uçak ile uçakla gitseniz dahi yanılmıyorsam Suriye üzerinden gidilemiyor. Çünkü ben daha önce bir Irak'a gitmiştim. Orada ilk dikkatimi çekmişti. Uçak geniş bir rota çizmişti. Suriye üzerinden gitmemişti. Orada savaş olduğundan dolayı. Oradan hatırlıyorum, yani oradan biliyorum. Bayanlar için bunlar şu ana kadar saymış olduğum hem bayan hem erkekler için, ama buradan itibaren bayanlar için yanında bir mahremi olmak mecburiyetinde hacca gidebilmesi için. Şimdi Hanefi mezhebi eğer yanında mahrem olmasa onu hacca göndermiyor. Fakat Şafii ve Maliki mezhepleri eğer ki yol emniyetli ve o kafilenin içerisinde birkaç hanım var ve bu şekilde emniyet konusunda bir sıkıntı yoksa hacca o kafile halindeki o bayanlarla beraber gidebilir diye Şafii ve Maliki'nin fetvası var. Fakat Hanefi mezhebi kesinlikle hangi durumda olursa olsun yanında bir mahrem yoksa onun hacca gitmesini caiz görmüyor ve iddet arkadaşlar. İddet dediğimizde bir kişi kocasından boşanır veya kocası ölür. Bu durumda beklemesi gerekir. İşte kocasından boşandığı zaman üç ay, üç temizlik, üç hayız dönemi beklemesi gerekiyor. Bu da aşağı yukarı üç aya tekabül eder. Eğer ki kocası ölmüş ise dört ay on gün, eğer hamile ise doğum yapıncaya kadar beklemesi gerekiyor. Bu zaman zarfında da bu iddet dönemi içerisinde ise hacca gitmesi uygun değildir. Şimdi bir insan hacca gideceği zaman ihrama girmesi lazım. Nerede ihrama girecek? Kısaca şöyle bir şekil çizdim arkadaşlar. Onu bir size göstereyim inşallah.
Şimdi diyelim Türkiye'den kalktınız ve dünyanın herhangi bir yerinden kalktınız ve hacca gideceksiniz. Yani şuraya, Kabe'ye gideceksiniz. Fakat bu mikat denilen yerlerden bir tanesinden ihrama girip o şekilde gireceksiniz. Bunun öncesinden de ihrama girebilirsiniz. Fakat buralardan, yani bu sınırlardan içeri girerken ihramsız girmemeniz gerekiyor. Bu durumda ceza ödersiniz. Genelde Türkiye üzerinden gelenler bu Cuhfe. Şu an günümüzde Cuhfe'nin biraz daha yakında Rabia denilen bölgede mikat sınırına, bu sınırlara biz mikat sınırları diyoruz. Buradan ihrama, ihramlı bir şekilde bu mikat sınırlarından içeri girerler. Bir de harem bölgesi var arkadaşlar. Harem bölgesi de burası. Şimdi diyelim tamam, dışarıdan gelenler buradan ihramı, bu mikat sınırları içerisinden ihramlı bir şekilde içeri giriyor. Peki bu bölgelerde yaşayanlar ne yapıyor? Bu bölgelerde yaşayanlar da bu harem bölgesinin çevresindeki bu noktalardan, mesela daha çok böyle Tenim bölgesinde buraya gelip buradan ihrama girip o şekilde hacca niyet ediyorlar. Şimdi mekan olarak bilmemiz gereken üç tane mekan var. Harem bölgesi, bölge olarak daha doğrusu. Harem bölgesi, hil bölgesi, bir de afaki bölge. Peygamber Efendimizin ismini zikretmiş olduğu işte şurası şurada, şuradan şuraya kadar olan bölge harem bölgesi demiş olduğu ve bu şekilde çizmiş olduğu bu bölge harem bölgesi. Burası tamamen harem denmesinin sebebi herhangi bir canlıya zarar verilmesinin haram olması, işte emniyetli, güvenilir olması manasına. Bu bölgeye de biz hil bölgesi diyoruz. Harem bölgesi ile mikat sınırları arasındaki bu bölge biz hil bölgesi diyoruz. Bunun dışındaki bölgelerin tamamına da mesela Türkiye şu an diyelim afaki sınırlar içerisindedir. Bu harem ve hilin dışındaki alanların tamamı da afaki dediğimiz kavramın içerisine dahildir. Buradan şunu unutmayalım arkadaşlar. Medine bölgesinden gelenler genelde Zülhuleyfe'den girerler. Irak ve doğudan gelenler, Irak tarafından, doğu tarafından gelen Zat-ı Irk veya Kanun Menazil dediğimiz yerden, güneyden gelenler, yani Yemen tarafından gelenler daha çok Yelemlem. Ciddi, bazıları ciddi genelde saymıyor çünkü burası deniz olduğu için buradan giriş çok nadir oluyor. Daha çok buralardan genelde giriş yapılır diyerek görselimizden, görselimizi burada bitirelim ve buradan devam edelim. Video da fazla uzun olmasın inşallah. Şimdi ihrama girdik. Nereden? Mikat sınırlarından ihrama girdik. İhramın şartı niyet ve telbiyedir arkadaşlar. Niyet, işte ihrama niyet etmek veya hacca niyet etmek. Telbiye dediğimizde lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek diye bu telbiyeyi getirmek, bu yazılmış olan kavramlara biz telbiye diyoruz. Manası ne peki? Manası lebbeyk teslim oldum manasına geliyor arkadaşlar. İşte buyur Allah'ım, teslim oldum sana, bütün vücudum, bedenim, organlarımla sana yöneldim, sana teslim oldum, buyur manasına. Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım buyur.
Lebbeyk buyur Allah'ım la şerike. Senin ortağın yoktur. Lebbeyk buyur. İnnel hamde ve nimete, hamd ve nimet leke senin içindir ve mülk. Hamd, nimet ve mülk yalnız senindir, senin içindir. La şerike lek, senin hiçbir ortağın yoktur tarzındaki bu ifadeye biz telbiye diyoruz. İhrama girerken niyet etmek ve telbiye getirmek ihramın farzlarındandır. Bunların ikisi yapılmadığı sürece o ihram geçersiz olur. Şimdi hacın çeşitlerinden ifrat, temettü ve kıran haçlar var. Bunlar umre ile bağlantılı olan, yani bunları anlayabilmek için umre bilmemiz lazım. Öncelikle şimdi umre haccın dışında, yani bu Zilkade, Zilhicce ve daha doğrusu şunu söyleyelim. Hac esnasının dışındaki yapmış olan ihrama girmek ve Kabe'yi tavaf etmek olan ibadete biz umre diyoruz. Şimdi hac çeşitleri üçe ayrılıyor genelde. İfrat, temettü ve kıran tarzında üç çeşit haccımız var. Aslında haccın çeşitleri derken hüküm ve uygulama bakımından biz kısımlara ayırabiliriz. Şimdi hüküm bakımından demek farz, vacip ve nafile hac. Bunu biraz önce söyledim. Genelde hac çeşitleri denildiğinde bu üç tanesi kastedilir. İfrat hac mı, temettü hac mı, kıran hac mı? Şimdi ifrat hac, umre yapmıyorsun. Sadece sadece hac yapıyorsun. Umre yapılmaksızın yalnız yapılan hac ifrat hacı diyor. İfrat zaten adı üzerinde fert bir manasında, fert manasına, tek manasına geliyor. Temettü umre de yapıyorsun ve haccı da yapıyorsun. Ne zaman? Hac ayları içerisinde Şevval, Zilkade, Zilhicce içerisinde umre yapıyorsun ve haccı yapıyorsun. Nasıl? Ayrı ayrı ihramlarla. Önce ihrama giriyorsun, umreni yapıyorsun, umreni bitiriyorsun, ihramdan çıkıyorsun. Sonra hac için tekrar ihrama giriyorsun. İhramlı bir şekilde haccını da yapıp bitiriyorsun. Yani hem umre hem haccını yapıyorsun ama farklı farklı ihramlar ile yapıyorsun. Kıran demek de en zor olan hac budur arkadaşlar. Kıran demek de umre ve haccı hac ayları içerisinde Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayının içerisinde umre ve haccı bir ihram ile yapmak. İhrama bir giriyorsunuz. Ta ki umre yapıyorsun, umre bitiyorsun, üzerine haccı da yapıyorsun. Haccı da bitirince ondan sonra umreden çıkıyorsun. Bunun zamanı biraz daha uzun olduğu için, yani bu zaman zarfında bütün yasaklardan kendini men edeceksiniz ki bu da en zor olan haclardandır. Şimdi haccın farzları üç tanedir. İhrama girmek, ihram neydi? Niyet etmek ve telbiye getirmek. Arafat'ta vakfeye durmak, Arafat'ta vakfe ve ziyaret tavafı. Bu işlem bittikten sonra en son ziyaret tavafı yapmak Haccın farzlarındandır. Peki vacipleri neler? Say. Say dediğimiz Merve ve Safa arasında yedi defa gidip gelmek, dört defa Safa'dan Merve, üç defa da Merve'den Safa'ya o gidip gelmeye biz say diyoruz, vaciptir. Fakat Şafii'ye göre farzdır. Muzdelife vakfesi, Arafat'ta vakfeden sonra Muzdelife gidip burada sabah namazı Fecri Sadık ile güneş doğuncaya kadar burada da vakfe yapılır. Bu vakfe vaciptir. Şeytan taşlamak, Mina'dan sonra şeytan taşlamak vaciptir. Tıraş olmak, şeytan taşladıktan sonra tıraş olunup kurban kesilir. Bu Hanefi mezhebine göre vacip fakat Şafi mezhebine göre farzdır. Ve veda tavafı. Bu işlem bittikten sonra ziyaret tavafı da yapıldı. Bittikten sonra ayrılma esnasında en son bir tavaf yapılır ki buna biz veda tavafı deriz ve bu veda tavafı vaciptir arkadaşlar. Şimdi üç tane tavaf çeşidimiz var. Kudüm, ziyaret, veda. Kudüm ilk gelirkenki yapılan tavaf sünnettir. Ziyaret tavafı bu işlemin en sonunda yapılan tavaf farzdır. Veda tavafı da ayrılma esnasında yapılan tavaftır ki bu da vaciptir. Şimdi hac fevri midir, ömri midir arkadaşlar? Böyle bir soruyla karşılaşırsanız fevri demek yani üzerinize hac farz olduktan sonra hemen yapmanız gerekiyor. Yoksa ömri yani farz oldu ama istediğin zaman yapabilirsin. Şimdi Hanefi, Maliki ve Hanbelilere göre hac fevridir. Yani üzerine farz olduktan hemen sonra o farzı yerine getirmen gerekiyor. Getirmesen günahkar olursun. Fakat Şafi mezhebi der ki hayır, hac ömridir. Üzerine farz olduktan sonra tamam farz oldu. Fakat o farzı istediğin zaman yerine getirirsin. Onu geciktirmen. Yani bu sene üzerime farz oldu ama ben beş sene sonra yerine getirdim. O beş sene zarfında ertelemen herhangi bir günah teşkil etmez. Burada İmam Şafii ile beraber İmam-ı Muhammed de İmam-ı Azam'ın talebelerinden İmam-ı Muhammed de İmam Şafii ile aynı görüştedir. Fakat Hanefi, Maliki ve Hanbeliler haccın hemen yerine getirilmesi gerekir. Bu geciktirildikçe günaha girilir görüşündedirler. Diyerek dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. İnşallah atladığımız herhangi bir yer olmamıştır. Tekrar söylüyorum. Bu haccın tamamen bitirdiğimiz manasına gelmez. Muhakkak herhangi bir ilmihal kitabından hacca göz atmayı unutmayalım. Çünkü dediğim gibi yani Hamdi Döndüren Hoca'nın ilmihalinde doksan sayfa olarak haccı ele almış. Biz burada iki videoyla bunu bitirmemiz tabii ki imkansız. Fakat genelde sınavlardan çıkan sorular buralardan gelir. Yani bunları bildiğimiz zaman, bunları ezberlediğimiz zaman, bunları beynimize yerleştirdiğimiz zaman muhtemelen karşımıza çıkacak olan soruların belki de yüzde doksan doksan beşi çıkacak olan soruların yapacağımızı düşünüyorum. Diyerek videomuzu burada bitirelim inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.